Söylüyorlar mesela Kemal Kılıçdaroğlu şöyledir. Adam karaktersizdir. Adam iş yapamıyor. Adam ya adama bir fırsat ver. Bir ver ya, bir geçsin bakalım, bir beş sene deneyelim. Seni yirmi sene denedik. Ağzımıza sıçmadın kaldı ya.
Niye? S S K'yı yönetti ama.
Baksana. Ama S S K hep S S K. Başka bana anlat.
Niye?
S S K başka nereden bu?
İyi de yer, o e, partisini yönetiyor, yönetemiyor yirmi yıldır.
Yol yaptı. Bunu yaptı. Bunu yaptı. Ya ne yaptın? Sen halk aç ya.
İyi de o yirmi seçim kaybetmiş ama yirmi seçim kaybetmiş, istifa etmiyor.
Yol mu yapıyorsun? Sen yol yapıyorsun. Yol yapıyorsun. Hayır, yol yapıyorsun. Yol adam yüz metre gidiyor. yüz lira yazıyorsun. Oraya gidiyor iki yüz lira yazıyorsun. Yol benim cebimden çıkıyor zaten. Onun cebinden mi çıkıyor?
Yapmak için mi? Çok pardon.
Ya hayır abla, şimdi ben fazla
Sosyal devlet gereği yol yapmak zorunda abla, doğru söylüyor.
ya şimdi ben fazla uzatmayacağım.
Sosyal devlet gereği bu zaten.
Ben şimdi fazla uzatmayacağım. Açık ve net söyleyeyim. Bir dakika.
Yapılmadı bunlar.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben Erzurumluyum. Ben otuz beş senedir İstanbul'da yaşıyorum. Benim inan Allah'a Kürt'ten, yani Kürt'ten çok Türk arkadaşım var. Yani ben bunu böyle milleti kandırmak için konuşmuyorum. Ama ya ben iki bin ikiden sonra gerçekten tekrardan Kürt-Türk düşmanlığını gördüm ya. Ya ben anlamıyorum abla, vallahi anlamıyorum. Ben ben ya ben otuz beş yaşındayım. Ben düş, böyle düşünüyorum. Şu on sekiz yaşındaki çocuğu çağır. O da aynı fikirde.
Şu an öyle bir şey yok.
Git inan bak, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Zaten P K K bitti. P K K bitti yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi abla?
P K K bitti mi?
Bitti sayılır tabii. Ne kaldı?
Ya bitti. O, on, o, o, ona bakarsan bitti. Şimdi
Bu tarafa alayım mı ben sizi?
ay, AK Parti, şu an AK Parti'ye oy veren kesim hep altmış altmış beş emekli maaşı alan din din ya biz de diyoruz elhamdülillah Müslümanız.
Hadi o da sorsun. Ama gençlere topu atıyor.
Ya ben ben elhamdülillah Müslümanım, tamam gidin beş vakit namaz kılayım, gelin bu adamı dolandırayım. Aa ne güzel memleket. Abla ben gidiyorum, iyi akşamlar.
Yayını karıştırdım hemen yani.
Görüşürüz abla, hanım bekliyor.
Sen konuş abicim.
Ne diyelim?
Ne? Ne istiyorsan onu söyle.
Yani.
Şimdi iki tarafa da soruyoruz.
Tamam.
Sen diyorsun ki S G K'ya batırdı, yol yapmasını övüyorsun bilmem ne.
Yani. E, ya tabii ki iyi yap.
Geçinebiliyor musun?
He?
Geçinebiliyor musun?
Geçinebiliyorum, geçiniyorum, geçiniyorum.
Kira mı?
Kira.
Kaç para maaş alıyorsun?
Dükkanım da kira. Kira veriyorum. E, çalışarak geçiniyorum.
Abicim? Kaç para maaş alıyorsun da evin kira, dükkanın kira, hani sorması ayıptır, geçinebiliyorsun.
Tamam. Onu da söylemeyeyim burada yani.
O zaman bir elli bin lira falan maaşın geliyor senin evin.
Kazan. Kazanıyorum çok şükür yani.
Şimdi senin ekonomin iyi olunca herkesin iyi mi oluyor?
elli bin diyemem şey için. Bir şey diyemem. Sonuçta kazanıyorum. Yani geçiniyorum.
Hayır, hayır.
Çalışıyorum. Heh.
İnsanlar geçinemiyor deyince tepki verdiniz ya. Ondan söylüyorum. Siz geçinebiliyorsunuz diye herkes
Yok, geçi, geç,
Diğer arkadaşın
geçiniyor mu dedim.
geçinemediğine tepki vermedim.
söylediklerine saygı duyuyorsunuz.
Bak geç, geçinemediğin bir saniye.
Bunun niye söylediklerine karşı çıkıyorsunuz?
Soru soruyorum.
Duymuyorsunuz, soruşturuyorsunuz.
Bak geçinemediğine tepki vermedim ben.
Hayır, soru sormuyorsunuz.
Ben bir saniye.
Yani aşağılıyorsunuz yani.
Geçinemediğine tepki vermedim. Yok.
Aşağılamam.
Diğer, diğer, diğer konuşana destek veriyordunuz. Diğer konuşan.
Ben
Ona da cevap vermedim.
Hayır, destek veriyordunuz.
Ona da soru soruyorum.
bakın ben
Hayır.
Geçinebiliyor musunuz diye.
geçinemediğine tepki vermedim. Ben sadece yapılan hizmetleri övdüm.
Niye saygı duymuyorsunuz söylediğine?
Şu an ne yaptım ona sen?
Yani
Hayır, geçiniyorum diyor. Niye soruşturuyorsun? Nasıl?
Tamam, ben de diyorum ki rahat
sıkıştırmaya çalışacak. Doğru. O da onun hakkı
Evet.
geçinebiliyorsanız o zaman dükkanınız, eviniz kirayken
yani. Şey değil.
Hayır, taraflı yayın yapıyor.
nasıl rahat geçinebiliyorsunuz diyorum.
Açık arayacak. Tabii açık arayacak ama yani
Taraflı yayın.
Şimdi siz taraflı yayın yaptığıma nasıl karar verdiniz?
ben geçiniyorum. Tamam.
Veriyorum çünkü karşı tarafa destek.
Soru
Hayır, destekleyerek soruyorsun.
Geçinemiyor. Bak ben yukarıdan büyük bir bölüm bölümü geçinemiyor. Bunu herkes biliyor. Niye itiraz ediyorsunuz buna? Kim geçinebiliyor?
Niye itiraz ediyorsunuz? Bak ben yukarıdan Sultanahmet'ten buraya indim. Bir yarım ekmek döner alacağım diye iki tane üç tane dükkan aradım. Aldığım maaş da otuz bin lira. Bak aldığım maaş da otuz bin lira. otuz bin lirayla geçinemiyorum ben bu ülkede.
Tamam. Biz biz serbest gezinmiyoruz. Biz cami cebimizde hiçbir şey yok.
Gücünüze gidiyor. Bu ülkedeki insanlar geçinebiliyor mu?
Geçinememe yüz yıldır var yani.
He?
İlk defa değil ki bu geçinememe.
Daha ikramiyesini alan adam bir tane daire alıyordu.
Eskiden de vardı.
Bu abimin yaşıtlarında olan abiler. Herkes bunu biliyor. Benim babam bir tane tek başına tek başına çalışıp serbest meslek sahibi olup dört kişiyi güzelce bir şekilde geçindirdi. Bunu hepiniz biliyorsunuz. İhtiyarların hepsi bunu, bunu biliyor. Yalan söylüyorsunuz.
Ülke battı, ülke ya.
Hepiniz, hepiniz yalan söylüyorsunuz. Hakaret etmiyorum. Yalan söylüyorsunuz diyorum. Yalan söylüyorsunuz. Bak burada çoğu kişi geçinemiyor. Bak aldığım ayakkabı iki yüz elli lira. iki yüz elli lira. Bunu almaya bile düşünüyorum. Bunu almaya bile düşünüyorum.
Diyorum diyor.
Şu an şükrediyor.
Alakası.
Biz de şükrediyoruz Allah'a. Siz başkalarına şükrediyorsunuz. Biz Allah'a.
on altı bin lira, on altı bin lirayla geçiniyor ya. on bin lirasını kiraya verse nasıl geçinecek?
Ya arkadaş otuz bin lirayla geçinemiyormuş.
Geçinilmiyor.
Ya
Geçinemezsin zaten.
otuz bin lira.
Çok pardon.
bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Geçinemezsin zaten.
Bir şey diyeceğim.
Bu sefer soruyu size beyefendi soruyor. Beni taraflı olmakla suçladınız ya, onu sorsun isterseniz cevap.
Arkadaşlar, aynen bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Biz altı kardeştik. Bizim bir tane ineğimiz, on tane koyunumuz vardı. Yoğurdumuzu yiyorduk, sütümüzü içiyorduk, geçinebiliyorduk. Şu anda iki tane koyun yirmi bin lira, beş tane koyun yüz bin lira. Anlatabiliyor muyum? Yani kimse şu anda demesin biz geçiniyoruz.
Tabii ki şu an bir eko, ekonomide tamam bir sıkıntı var ama bakın deprem olmuş.
Alo.
on bir tane ili yeniden inşa ediyorsun sen. Bu kolay değil. Bakın ben Gölcük'te Gölcük depremini bizzat yaşadım.
Ayağa kalkacaksın tabi abla bak.
Gölcük depremini bizzat yaşadım. Askerdim orada.
Kalksana ayağa.
Bir Gölcük depremi bir il, bir ili
Sen değil, senin oy verdiğin adam söyleyecek.
Önce depreminde ben Dudullu, Dudullu'da iş yerinde, bak bir saniye. Dudullu'da iş yerinde arkadaşlarla beraber bir miktar para topladık. Eşyalar toplandı. Dudullu'da bir arkadaşın tanıdık biz de, onun amcasının oğluyla yola çıkardık. Yolda arabayı soydular. Yapanlar da o yardımı toplayan kişilerin şeyde ulaşmıyor.
Ulaş bir şey.
O hayır hayır.
Zaten orada o şeyler oldu.
De, de,
Organizasyon eksikliği vardı. Organizasyon. Organi ben de oradayım. Organize, organizasyon eksikliği var. Bir depremle bak, bir Gölcük depremiyle devlet çöktü ya, devlet çöktü yani.
Konuşalım, anlaşamıyoruz.
yol, yoldan bahsediyor. Devlet olarak o yolu bana yapmaya mecbur.
Yapacak tabii.
He, he, yolu yolu yapıyor.
Mecbur kim yap? Tamam yapmadılar.
De, demin bir demin konuşan bir arkadaş demin demin, demin konuşan bir arkadaş yol yaptı, paramla geçiyorum.
seksen yıl yapmadı. Adam yirmi yılda yaptı yani.
Bana yol yaptı, ben kendi paramla geçiyorum. O zaman o yolu ben de yaparım.
Söyleyeceğim. Abi.
Çok pardon.
Öncekiler ne yaptı?
Sakin sakin konuşalım.
Tamam, öncekiler niye o yolu yapmayıp da o parayı ne yaptılar?
Anlaşamıyoruz. Anlaşamıyoruz.
Sana bir tane bir şey.
Anlaşamıyoruz.
Bağlama.
Abi.
Bir dakika. Sakin. Gençler sakin.
Gelince bağlama. Bu adama geldi mi benim cebimden.
Anlaşamıyoruz. Gençler konuşsun bir de gençler.
Oy verdim.
Amcacığım gel.
Buyur.
O depremler neden oluyor da bize bu kadar etkili oluyor, onu söyler misin bana?
Niye yansıyor mu?
Hayır. O depremler bizde niye yıkıcı oluyor?
Etkisi mi oluyor?
Etkisi...
Etkisi olur tabii millete yani devletin he,
Bak arkadaş, o depremler neden bize yıkıcı oluyor?
he?
Neden yıkıcı oluyor?
Evet, Japonya'da Budist olan dinsizlerde yıkıcı olmuyor, bizde neden oluyor?
Şüme
Yok yok. Dinsiz olan Japonlarda niye yıkıcı etki yaratmıyor da bizde niye yıkıcı etki yaratıyor?
İyi de adam diyor ki
Müteahhitten mi?
Hayır.
yıllarca çalan müteahhit ne dedi?
Kimden? Niye dinsiz Japonlarda niye olmuyor?
Devlet bak hükümet ne dedi?
Sekiz şiddetinde şiddet.
Gelin dedi kentsel dönüşüm yapalım.
Evet.
Ne dedi diğer partiler? Hepsi engellediler.
Partiler değil. Biz halk olarak, halk olarak ben bunun içine kendimi katmıyorum ama biz halk olarak değil.
Engellediler.
Evet.
Nedir? E tabii ki sağlamlaştırıyorsun binalarını.
Dur dur dur. Nedir? Bak yanlış konuşuyorsun.
Niye?
Kentsel dönüşüm şehri değiştirmektir.
E tamam tabii ki şehri değiştiriyorsun şey.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şehri değiştirirken bir önceki binaları ne yapıyorsun?
Eski çürük binaları ayırıyorsun, temizliyorsun.
Neden binalar çürük?
Tabii ki kaç yıllık binalar? elli yıldır, otuz yıldır. He.
Beton yüz senedir ömrü.
Tamam doğru.
Ben inşaat mühendisiyim.
Evet doğru.
Betonun ömrü yüz senedir.
Tamam.
Neden elli sene çürüyor?
İyi de niye çürüyor? E tamam eskiden o denetim yoktu, şey yoktu.
Diyor. Ne demek denetim yok?
Çalıyorlardı deniz kumuyla.
Kim çalıyordu?
Ya çobanlar bina yapıyor, çobanlar.
Dur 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 bir dakika, bir dakika. Sırayla geliyor bak.
Adamın okuma yazması yok, müteahhit olmuş lan, neyi, neyin kafasını yaşıyor?
Sırayla, sırayla geliyor. Sırayla geliyor.
Ne zaman oldu?
Bak sırayla geliyor.
La Allah Allah.
Evet, sırayla geliyorsun bak sırayla.
La adamın okuma yazması yok, adam
Tamam.
Tamam mı?
müteahhit olmuş.
Dikkat et.
Eski müteahhitler?
Demek ki eski müteahhitler değil.
He.
Demek ki yapanlar çalmış.
Tabii ki çalmışlar eskiden.
Nerede mühendislerin? Nerede mühendislerin?
Evet eskiden çalmışlar.
Mühendisler meydana çıktığı zaman seni yöneten insanlar jopla kovalıyor onları.
Tamam.
Aynı şimdiki gibi. Bugün de mühendisler diyor ki böyle kentsel dönüşüm olmaz.
Nasıl oldu?
İşte o bas...
Bak TOKİ yaptı.
Ha. Na.
TOKİ'nin niye bir tane yıkıldı mı?
Kim dedi onu?
TOKİ'nin bir tane dairesi yıkıldı mı hiç?
TOKİ'nin binaları o deprem olsun. Bak deprem deprem olsun görürsün.
Hiç yıkıldı mı?
Evet dinle, saçmalamayın.
Yıkılmadı. Yani deprem.
Beyler bu benim işim. Şimdi bir kanun çıkartıyorlar. Tekrardan kentsel dönüşüm. Şehrin içinin anasını belleyecekler. Arsalar elinizden alacaklar. Haberiniz yok. Bir dakika beyim.
Hep bak o zaman da rantsal dönüşüm, rantsal dönüşüm dediler.
Din. Dikkat et, dikkat et. Bunlar yanlış.
Öyle bir şey yok.
Eskiden o binaların hepsi ruhsatlıydı değil mi? Ruhsatlı binayı sen benim çürük diye nasıl yıkarsın ya? Ve benim arsamı alıyorsun, yıkamazsın.
Niye test yapıyorlar?
Bedelini ödeyecek.
Testini yapıyorlar.
Bedelini ödeyecek bak.
Çürükse
Bedelini ödeyeceksin.
tamam.
Bedelini ödeyeceksin, bedelini.
Tamam yok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Devlet çünkü dikkat et.
Doğruları söylüyoruz abla, sıkıntı yok.
O bina, o binayı bana devlet
Heh. Buyur.
Bırak ki herkes doğru yolu bulsun.
satarken, o binayı bana devlet, dikkat, o binayı satarken dikkat et.
Abi doğru yolu bulsunlar, doğru. Aynen.
O binayı alırken ben devlete güvenip aldım. İskanlı ve ruhsatlı bina aldım.
Tamam.
Bunu devlet bana nasıl çürük der. Onun bedelini öder öyle yıkar.
Çünkü ben devlete güvendim, müteahhite değil, mühendise değil.
Tamam da sana da yeni bina veriyor. Ona göre de taksitle fark alıyor.
Ya yeni bir şey diyeceğim.
Nasıl vermiyor?
Bir şey diyeceğim, bir
Alam, alamaz.
Niye vermiyor?
şey.
Benim binam almıyor, almıyor arkadaş.
Bak bak bir şey diyebilir miyim beyefendi? Çok özür diliyorum. Bir şey diyebilir miyim?
Benim iş. Bak arkadaş.
Abi bir şey.
Görüyorum. Köyde ev veriyor.
Bir tane mahkemem var devlette, hepsini de kazandım.
Yeni yapılan, bak bak bir şey diyeceğim.
Bakanın de verdiği raporda iptal ettirdim.
Beyefendi çok özür dilerim.
Saçmalamayın.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Yeni yapılan binaların hepsinde Araplar var. Yani ülkece kazandığımız, bedel ödediğimiz, bak bir dakika sözümü kesme.
Ezbere konuşuyorsun o kadar da yok.
Canım sen de.
O kadar değil.
Ya sen var ya.
Ne kadarında var?
Tamam ya, tamam da araç çıktı o kadar.
Harbiden iyi değilsin ha. Bak İstanbul'un en lüks yerlerinde Araplar var.
Tamam.
Bak bunu bil. Bir. Bir dakika.
Diğerlerinde yok mu? Yahudisi yok mu? Ermenisi yok mu? İngiliz'i yok mu? Rusu yok mu?
Ya kardeş, kardeş.
Rusu da geliyor. Ukrayna'da savaş oluyor. Onlar da.
Kardeş bir dinle.
Tamam.
Cevap verelim.
Senin deden Çanakkale'de savaştı mı?
Araplara takmışsınız.
Ya bir dakika.
Bir tek Araplar.
Senin deden Çanakkale'de savaştı mı?
Tamam, savaştı.
Bu ülkeyi kazandı mı?
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk kazandı mı bu ülkeyi?
Evet.
Benim dedem bedel ödemiş mi? Senin deden bedel ödemiş mi?
Hep, hep.
Niye biz en güzel yerde oturmayalım, en güzel yerlerde oturmayalım, niye onlar otursun? Sana soruyorum.
İyi de bu ülkede sadece Arap değil ki, her biri geldi. Ukrayna'da da savaş oldu, oradan da geldi.
Tam hepsi gidiyor. Hepsi içindesin.
Yani
La bir şey
Değil mi?
ama siz bir yere odaklanıyorsunuz.
Sadece Arap değil, Yahudiler de oturuyor. Onlar da oturmasın, biz oturalım.
Hepsi de var.
Biz de oturalım diye işte.
Yahudisi de var.
Bak onu diyor.
Ermenisi de var.
Ay sen taraflı konuşuyorsun.
Hristiyan da var yani.
Yılmaz Yılmaz Güney, Yılmaz Güney'in bir, bir, bir lafı var.
Ben taraflı konuşmuyorum. Tek taraflı konuş.
Ne diyor biliyor musun? Ne kadar adam gördüm, üstünde elbise yok. Ne kadar elbise gördüm, içinde adam yok.
Memlekete aş yok dedi değil mi?
Hı hı.
Ben engel, engelliyim. Engelli vatandaş.
Ne faturası bu abicim? bin altı yüz seksen altı T L.
Benim evin evi benim benim evinin su parası. Bin bu üç aylık benim fatura.
Bir aylık mı bu? üç, bin altı yüz seksen altı.
Üç ay bir dakika bir dakika. Bak ben aç yok diyor. Bir dakika devleti karıştırma şimdi sen. Ben enge, engelliyim bak engelli.
Yardım hasta parası alıyor.
Hanımefendi bir dakika ben anlatayım sen bir sus. Ben üç ay...
Teyzeciğim gelsene Allah aşkına.
Bir, dur bir dakika dur bir dakika.
Çok pardon abi. Gel konuş burada.
Gel buraya.
Hayır, çoluk çocuğum, çoluk çocuğum kızar bana.
Şimdi sen çoluk niye?
Hayır.
Ama sen insanların engelliliğinden
Teyze.
Hayır, hayır.
vurup yardım alıyorsun diyorsun.
Teyze.
Konuş, niye
Teyze bir dakika
Ama
burada?
bir dakika. Teyze abla.
hastalar yardım alıyor.
Bir saniye bir saniye gel bir dakika.
Gel teyzem, faturası
Hayır, hayır.
Yalan, yalan konuşuyorsunuz duruyorsunuz işte. Yalan konuşuyorsunuz. Yalan konuşup duruyorsunuz.
Gel bak faturasına.
Benim
Buyurun gelin bakın faturasına.
buyurun.
Ama böyle söyleyip gidince olmuyor. Gel bak.
Yalan.
Buyurun bakın. Na, tam biz bilmiyoruz, anlatın. Efendim? Evet, Instagram'da, YouTube, Facebook hepsinde var.
Hanımefendi bak buyurun. Benimki benim yok yok benimki. Bak dur bir dakika devlet bakıyor diyor ya. Ben bir bakıcı parası alıyorum. üç bin lira bir aylık ben beş bin lira kira ödeyen bir insan. Bu Fatma'nın da bir tane iş adamı sayesinde bir tane iş adamı Allah razı olsun.
Yok geldi suyumu kapattı, bir iş adamı bana ödedi. Ben üç tane çocuk geçiniyorum, ben o parayla geçiniyorum. Ben mecburu ne olup şeyler satın çoluk çocuğumu bu halimle geçindirmeye çalışıyorum. Tamam mı? Ben Sayın Cumhurbaşkanım önümü, Cumhurbaşkanı önüne geldi, Cumhurbaşkanım dedim. Ben dedim üç tane çocuğum var dedim. Ben boşama aşamasına gelmişim dedim. Ben dedim bana Cumhurbaşkanı beni buranın Fatih Belediyesi'ne verdi. Fatih Belediyesi beni büroya götürdü. Bana bir kahve içirdi. Hayatımda içmedim kahve. İşi bittikten sonra bir saat sonra kimse beni tanımadı. Ben kimseye inanmıyorum bu saatten sonra. Siyaset yapan bir kişi ne olursa olsun ben kimseye inanmıyorum. Hepsine çoğu da yalan söylüyor. Çoğu da yalan.
İlla ki yardım alıyorsunuzdur. Biz devlet yardım etmiyor demiyoruz. Bunu kimse böyle anlamasın.
Ben inkar
Sadece bu yardım size yetiyor mu?
Allah yetmiyor. Ben Allah devletimize zebal vermesin. Ha veriyor da bana yetmiyor. Ben beş bin beş yüz bakıcı parası alıyorum. üç bin lira engelli aylığı alıyorum. Bunda başka bir milyon bana veriyorsa gelsin anlamını karşılasın, devlet sana bakıyor. Uzakta durursa devlet sana bakıyor diye demek çok basit. Gel de bir işin içine gir. Ben üç tane çocuk yetiştiriyorum. Yalan söylüyorlar kardeşim. Ha, memlekete aç yok mu? Ben açım kardeşim. Kim ne dese desin. Çoğu da aç. Burada afet yokum diyor. Diyor, çoğu da yalan söylüyor.
Ya ablacığım konu...
Siz geçinebiliyor musunuz?
Ya ben şimdi şöyle söyleyeyim abla.
Şöyle dönelim. Gel, şöyle dönelim. Sen geçinebiliyor musun?
Ya ya ben geçinebiliyor muyum derken şunu kastedeceğim. Yani gerçekten abla, yani şimdi tamam diyelim ben geçiniyor olabilirim. Benim durumum benim durumum iyi olabilir.
Gel.
Ama abla görüyorum yani Allah aşkına şu kalabalığa baksana ya. Yemin ediyorum yani iki yüz insan geçiyorsa yüz ellisi yabancı ya. Ben kendi ülkemde gerçekten yabanlaş, yabancı, yabancı olmuşum ya. Vallahi yabancı olmuşum ya. Adam geliyor buraya sana vallahi hani artık bu komedi olmuş yani. İnsanlar diyor ki yani adam vallahi hani herkes bu konuyu soruyor. Adam yüz dolar çıkartıyor. Gününü sefa ediyor. Bu adam yüz lirayla ne yapabilir ya? yüz lirayla ne yapabilir? Bana onu söyleyin ya. Ben burada yani inan ben burada particilik yapmıyorum. Ben ne Tayyip Erdoğan'a laf söylüyorum ne Kemal Kılıçdaroğlu'na.